Bu seferki yarışımız Rise in the East haritası. Tekrardan GOT'miz yemediği için silahların hepsi kapalı. Şimdi bakalım yarışta kaçıncı olacağız. Evet, burada içeriden almanın bu şekilde avantajı var. Burada da buradan almanın avantajı var. Zaten nereden alacaksın ki başka, geri zekalı. Evet, bu şekilde çok güzel. Arkada birbirlerini yerken biz hemen aradan kurtulmanın... Oh, çok güzel oldu. Evet, mükemmel, mükemmel. GTA 4'ün fizik motoru şu ana kadar yapılmış video oyunları içinde en iyi fizik motoruna sahip. İşte şey motoruydu. Neydi bunun adı ya? Ipora, Europa, neydi o? What the fuck man? Neydi adı ya? Adını unuttum onu. Evet, burada da çok güzel bir şekilde çarparak, onları da çarptırarak. Evet. Neyse işte adını unuttum motorun. Bu sayede yarışları kazanmak için avantajınıza bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Evet, çok güzel, çok güzel. Önümüzü göremeden gidiyoruz. Son sürat bastırıyoruz. Harika. Evet, çok başarılı, çok başarılı, çok, çok, çok. Buradan muhtemelen uçacak birazdan diğerleri. Ben uçmadım. Evet. Evet, burada şimdi bir yol ayrımı gibi bir şey vardı galiba. Evet, bu son sol. Evet, burada bir yol ayrımı vardı. İnek gibi buradaki şeylere çarpılıyordu. Ağaçlara, maaşlara falan bindiriliyor. Evet, bu şekilde çok güzel taklalar atabiliyorsunuz bu arada. Yarışta birinci giderken kazanmayasınız diye. Böyle ağaçlar yapılmış durumda. Çok zevkli bir şey yani. Hepinize tavsiye ederim. Son anda böyle ağaçlara çarpıp taklalar atıp yarışı bitirememeyi falan filan. Çok zevkli oluyor gerçekten. Başarılı bir olay meydana geliyor yani. Evet, birinci bitirdik bu yarışı da. Bakalım diğer kazmalar şu anda ne yapıyor? Kazma 1, kazma 2, kazma 3. Termekçe ne yapıyorsun? Kazma 4, Şeker Emre. Ve kazma 5, Ümit her zaman olduğu gibi saçmalıklarına devam ediyor. Evet, çok güzel. Arabanın arkasından bu önden beraber gidiyorlar. Evet, çok güzel. Devam et Ümit. Harika. Evet, evet.